Herkese merhaba arkadaşlar, ben General. Bugün size arkadaşlar McDonald's'tan kaçış oynayacağız arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar sunucumuzun IP'sini arkadaşlar açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar vallahi yani sunucumuzun IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. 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 Buraya geçtik arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar bugün sohbet yapacağız yani sohbet. Böyle konuşacağız falan filan. Artık Roblox videolarını sohbete harcayacağım arkadaşlar. Daha bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar ya. Üf. Sen geçe. Bakın bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar yani sunucumuzun IP'sini açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Girerseniz sevinirim arkadaşlar. Ben de orada olacağım büyük ihtimal. Arkadaşlar gelmezsem de yani orada kurucu olacak arkadaşlar. Ona sorarsınız. Arkadaşlar. Ona sorarsınız. Arkadaşlar ben de bu arada hiç, hiç parkurla alakam yoktur arkadaşlar benim. Yani kardeşlerim parkuru iyi oynar da ben hiç iyi oynayamam arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar kaç kaç sefer denedim arkadaşlar parkur haritası yani oynadım kaç sefer. Ama arkadaşlar bir türlü geçemedim. Kaç sefer arkadaşlar. Yani inşallah videoyu çıkartırım diyorum arkadaşlar. Direkt öldük. Neyse geçeriz burayı, sıkıntı değil. Yani noobuz yani, o kadar da noob değiliz yani. Normal diyelim arkadaşlar, kendimize de çıkamıyoruz artık. Heh. Evet. Evet. Arkadaşlar bu arada Saykın'ıma birkaç öyle tişört mişörttür nedir onları falan yaptım arkadaşlar. Vay be. Nasıl bir uçurmaydı o be. Yani ciddi ciddi. Arkadaşlar bu arada dün yani sunucumuz hakkında konuştum. Dünkü videoyu izlemeyi asla unutmayın arkadaşlar. Yorum falan yazın arkadaşlar yani yorum.
Yorum yazdım, kalpliyim arkadaşlar da biz buraya geçemeyiz galiba. Aynen. Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar videoyu kapattım ve bir direkt geçtim arkadaşlar. Yani ben böyle bir şans görmedim. <gasps> Neyse arkadaşlar galiba orada olacağız çünkü parçamız öyle düştüğü için. Ve doğmadık arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani. Arkadaşlar ben galiba bir daha durdurmam lazım arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar ama bir daha durdurmam lazım. Ben öyle geçemediğim yerleri izletmiyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Yere geldim arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle en az 5 dakikadır falan uğraşıyorum arkadaşlar oraya geçmek için. De arkadaşlar kolaymış. Kolaymış aynen. Bu kolay ya. Sıkıntı yok, tamam. Ya. Allah'ım yarabbim ben böyle noobluk görmedim ya. Arkadaşlar yani bu arada Minecraft indirme videosu gelebilir diyeyim arkadaşlar da yani gelemeyebilir, gelebilir arkadaşlar. Bir şimdi buraya geçebileceğiz mi yani, o sıkıntı. Bakalım. Tamam burayı geçeriz. Geçemeyiz ya, geçemeyiz ya. İmkanı yok. Böyle bir şeyin. Hayır, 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 hayır. Evet, evet, evet. Tamam, ben geçerim burayı. Ha. Adamı takip ederim o zaman. O zaman adamı takip. Ne oluyor? Ben geçtim ama oraya. Of ya. Ama olamaz böyle bir şey. Geçtim. Oraya spam vardı. Evet. Hayır, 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 hayır. Evet. Burada geçeriz. Geç hadi. Vur. Geç. Evet. Şimdi almış bulunmaktayız galiba.
Evet, galiba bunlardan gitmemiz lazım. Aynen, aynen arkadaşlar. Burada arkadaşlar oynamadım ama orayı nasıl yaptık? Vallahi ben de hiç bilmiyorum. Tekli yaptık arkadaşlar. Heh, tamam ben de şaşırdım arkadaşlar. Ve hemen burayı geçelim arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. İnşallah spam almışımdır. Şu an spamı aldım arkadaşlar. Evet. Hayır ya. Of. Arkadaşlar ilk defa yani video çıkarsa arkadaşlar çok şaşırırım. Yani bunu çıkarmam lazım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sabahtan beri deniyorum ve hiçbir video çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir video çıkmadı. Hepsini de sildim arkadaşlar. Sabahtan beri deniyorum. Yani burada çıkmazsa kapatıp gideceğim yani. Çünkü güne indirdim yani size IP'sini pazar günü vereceğim diye. Cidden bugün verecektim arkadaşlar. Sabahleyin verecektim ama yani arkadaşlar öyle yani. Çıkamıyor video bir türlü. Galiba bu çıkacak gibi değil yani. Arkadaşlar ben hemen burayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar cidden bir çok noobuz arkadaşlar. Yani noobluğumuz belli yani. Heh. Bakalım ne olacak burada. Arkadaşlar bakalım. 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 Evet. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Bu galiba iki yer yani. Sanıyorsam. Çünkü birazcık video 15 dakika falan olabilir arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum çünkü bu çok fazla stage var. 60 yok 78 stage falan arkadaşlar. Yani ya 70 ya da 78, bakalım hemen şuradan. Adam 76'da ve halen bitirememiş. Ya da 190 da olabilir arkadaşlar. Yani 100 de olabilir. Biz daha 12'deyiz arkadaşlar. Yani bu kadar noobluk görülmemiştir arkadaşlar. Ama adamlar daha 4'ü geçemedi. Arkadaşlar yani böyle.
Şu lavlar çok sıkıntı ya. Şey lavlar demiş arkadaşlar, pardon, ateşler. Hani görüş açımızı kapatıyor gibi bir şey yani. Evet. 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 Tamam, şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Yani şimdi artık hırs ettim ve gideriz diyorum. Arkadaşlar burada spawn yok bu arada. Yani böyle 2 2 3 her yer falan var. Eğer burada ölürsek en sona başlatıyor ve ölürsem arkadaşlar videoyu duraklatacağım bu arada arkadaşlar. Ve inşallah ölmem. Evet. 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 Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar. Ve hayır arkadaşlar, hayır. Olamaz böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.